Merhabalar. Bugün yine köydeyiz. Size sarımsak turşusu yapacağım. Çok fazla sarımsağım vardı. Onun için onları değerlendirmek istedim. Sarımsak turşusu yapacağız bugün. Ben 1-2 saat öncesinden sarımsakları tanelere ayırdım ve böyle ılık suya koydum. Su ılık olacak. Yani sıcak değil, ılık suya koydum. Onun için gayet güzel çabuk soyuluyor. Bu şekilde hemen kabukları çıkıyor. Size göstermek için birkaç tane bıraktım. Diğerlerini sizi sıkmamak adına soydum. Bu şekilde kabuklarından ayırıyoruz. Evet, sarımsaklarımı soydum. Malzemelerim burada yarım kilogram sarımsağım var. 3 dilim limonum var. 3 yaprak defne yaprağı. 3 tane acı biberim var. 1 çay kaşığı karabiber, tuzumuz var. 1 çay bardağı da elma sirkem var. Başka sirke de olabilir. Burada küçük kavanozlara yapacağım ben. Açıldığı zaman daha çabuk bitmesi için. Küçük küçük kavanozlarım var. Kavanozumuza sarımsaklarımızı dolduruyoruz. Üzerine bir tane acı biber, bir yaprak defne yaprağı, birkaç tane karabiber, bir dilim limon ve bir tatlı kaşığı tuz ve sirkesini. Yani bu bir çay bardağını 3 kavanoza böleceğim ben. Dolduruyoruz. Ve sularını ilave ediyorum. İçme suyu olacak. Klorlu su kesinlikle kullanmayın. Ben köyde olduğum için bizim suyumuz zaten içilen bir su. Ve kapaklarını güzelce kapatıyorum. Ve şöyle çalkalıyorum. Tuzu falan erisin, güzelce birbirine karışsın diye.
Acı seven daha çok acı biber ekleyebilir. Burada sarımsaklarım az kaldı. Bunları biraz daha soyup tamamlayacağım. Ben sarımsak turşumu yaptım. Siz de mutlaka yapın. Şifa deposu. Çok faydalı. Onun için mutlaka yapın diyorum. Afiyetle tüketin.